Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde Nasreddin Hoca'nın Dostlar Alışverişte Görsün, Dünyanın Dengesi, Dünyanın Ortası, Erkek mi Dişi mi, Eskisini Şimşek Yaparlar, Eşeğe Ters Binmek isimli fıkraları yer almaktadır. İyi seyirler, iyi dinlemeler. Fıkralarla Nasreddin Hoca. Dostlar alışverişte görsün. Hoca 9 yumurtayı bir akçeye alır, 10 yumurtayı da yine bir akçeye satarmış. Bunu fark edenlerden biri sormuş. Hoca efendi 9 yumurtayı bir akçeye alıyor, sonra bir fazlasıyla 10 yumurtayı pazarda bir akçeye satıyorsun. Bu nasıl iş? Ne yapalım? Dostlar alışverişte görsün. Dünyanın dengesi. Dünyada meraklılar çok. Biri hocaya şu dünya ne kadar tuhaf demiş. Hoca aksakalını sıvazladıktan sonra neresi tuhaf diye sormuş. Sabah olduğu zaman insanların her biri bir tarafa gidiyor. Bazıları bu yana, bazıları bu yana. Neden ki deyince hoca çok fazla düşünmeden şu cevabı vermiş. Neden olacak? Hepsi bir tarafa gitse dünyanın dengesi bozulur da ondan. Dünyanın ortası. Bir gün komşuları hocaya şöyle bir soru sorarlar. Hocam, sen bilgili bir adamsın. Söyle bakalım bu dünyanın tam ortası yeri neresidir? Hoca önce biraz düşünür. Sonra kurnaz kurnaz gülümser. Benim durduğum yerdir diye cevap verir. Adamlar şaşırarak aman hoca bu ne biçim söz derler. Hoca hiç istifini bozmadan şöyle karşılık verir. İnanmayan ölçer. Erkek mi dişi mi? Nasreddin Hoca'ya birisi sormuş. Hazreti Nuh'un gemisine zeytin getiren güvercin dişi mi erkek miydi? Mutlaka erkek. Çünkü dişi olsaydı mümkün değil. Çenesini uzun zaman kapalı tutamazdı. Eskisini şimşek yaparlar. Hoca kırda dolaşırken bir deli çobana rastlar. Çoban, sen hoca mısın diye sorar. Hoca, evet der. Sana bir şey sorsam bilir misin? Bilirim, sor der. Bilmezsen sormayayım. Zira kime sorduysam cevap veremedi. Sor dedik ya der. Her ay yeni ay çıkıyor. Sonra incelip kayboluyor. Sonra yine yenisi çıkıyor. O eskilerini ne yapıyorlar? Bu kadarcık şeyi bilemedin mi? Bir kısmını kırpıp kırpıp yıldız yaparlar. Gökyüzü onlarla dolu. Bir kısmını da uzatırlar, şimşek yaparlar. Yağmurlu ve fırtınalı günlerde kılıç gibi uzar. Sen bunları hiç görmedin mi der.
Eşeğe ters binmek. Nasreddin Hoca camide vaazını bitirip evine dönerken cemaatin bir kısmı arkası sıra gelmeye başlarlar. Bunu gören hoca eşeğe ters biner. Sebebini soranlara da şu açıklamayı yapar. Siz önden gitseniz bana arkanızı dönmüş olacaksınız ki bu durum yakışıksız olur. Ben önden gitsem bu sefer ben size arkamı dönmüş olacağım. Bu da uygun olmaz. Halbuki eşeğe ters binince hem ben önden gitmiş ve siz arkadan gelmiş olursunuz hem de yüz yüze oluruz.
Nasreddin Hoca'nın diğer fıkralarında görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.